Kocası Seyrettin'in kadınlara olan aşırı zaafı yüzünden kalp krizi geçirip ölmesi ve köyünün Belkıs Barajı sularının altında kalması üzerine devletin yaptırdığı prefabrike konutlara yerleşmeyi reddeden Kibar Ana İstanbul'a, çocuklarının yanına gitmeye karar verir. İstanbul'da kurulu düzenleri gereği onu misafir edemeyecek olan üç kızı ve bir tane de hayırsız oğlu vardır. Kibar Ana yıldırım gibi düşer tepelerine. Onlara unuttukları değerleri hatırlatmak için damatları ve kızları ile amansız ama bir o kadar da komik bir mücadeleye girişir.
Bunlar ne yahu? He? Ev çöplüğe dönmüş. Bunların hepsini atmak lazım vallahi lazım.
Ana! Bunu mu atacaktın?
Ee, bir yüksümü bulamadım bu hırdavat kalabalığı yüzünden. Bu Nuh Nebi'den kalma şeyleri atmayıp da ne yapacağız yani he?
Sen de ne birden kalmışsın? Biz seni atıyor muyuz?
Yahu hiç insanla eşya bir olur mu valide? He?
Sen kendini insandan mı sayıyorsun?
Yahu her eskiyen atılsa bana gelene kadar oho!
Neymiş sana gelene hetler?
Kimler atılmaz kim bilir. Geçen televizyonda gördüm. Belediye böyle eskiler olan evleri çöp ev diye basıp sahiplerine de psikoloğa gönderiyorlarmış ya.
Aman aman ses etme gelsinler. Belki psikoloğun sana da bir faydası dokanır.
Öf be valide, öf be! Sen deli edersin adamı vallahi lazım.
Atacağıymış. Tasım bu benim be.
Nereye gitti bu adam ya?
Şimdi buradan dönmedi mi ya? Şimdi buradan dönmedi mi?
Gel bakalım.
Oh! Ulan yine çuvaldızı kendimize batırdık be. Şu yüksüğü de bulamadık gitti. Onun yüzünden hem biz kevgire döndük hem de yorganlar kırmızı puantiyeli oluyor.
Şu dükkanlardan birinin içine gireyim de izimi kaybetsinler.
Ben seni nerede tanıyorum?
Feyzullah! Vay be, sensin ha!
Vay Fehmi!
<laughs> Elvis Feyzullah!
<laughs>
Saçların, saçların ne oldu?
Yok, artık o taraklarda bezimiz yok. Doğru yolu bulduk vallahi lazım.
Yok ya.
Sen nerelerdesin ya? Çok uzun zaman oldu seni görmeyeli.
Ben şey, Antalya'ya yerleştim.
Ah, ne işin var Antalya'da?
Şey, benim Antalya'da otelim var da.
Otelin mi var? Allah Allah. Ee, büyük bir şey mi bari? Kaç yataklı?
Bir, bir milyon.
Bir milyon yataklı otel mi olur canım?
Dört.
Yok ya. Daha fazlası bizim evde var. Sen ona otel mi diyorsun?
Ya, yok yok, üç yüz.
Üç yüz mü? Aa, senin üç yüz yataklı otelin mi var?
Var tabii.
Ee, sen yorgan da alırsın o zaman. Ha?
Alırım tabii.
Benden de alır mısın?
Senden de alırım, ondan da alırım, şundan da alırım.
üç yüz yorgan, aman Allah'ım, bunun yazlık yorganı var, kışlık yorganı var. Büyüklerimizin de buyurduğu gibi köşeyi döndük vallahi lazım. Vay be Fehmi! Benim canım kardeşim be. Eski dostum benim. Gel otur şöyle bakalım, gel. Gel şöyle otur.
Eskileri atacakmış. Herkes eskileri ataydı. Nostalji gazetleri satar mıydı?
Anne sen de büyütme. Alt tarafı bir tas işte.
Alt tarafı değil, her tarafı hatıra butasın. Kimlerden kimlerden bağ kaldı sen biliyor musun? Hiç atar mıyım? Ben o hecin devesinin demesiyle iş mi yaparım? İşe yaramıyormuş. Kendi sanki çok işe yarıyor da.
Öyle deme anne. Adam ekmek parası kazanmak için kim bilir nasıl çabalıyordur. Bu devirde kolay mı yorgan satmak?
Bak, bak istersen bundan da yaparız Fehmiciğim, ha? Bu.
Olur, bundan da olur, ondan da olur, yirmiden de olur.
Ne kadar zamanda teslim edeyim, ha?
Dört yıl iyi mi?
Dört yıl mı? Ee, biraz uzun olmaz mı?
E madem üç gün olsun.
Aa, üç güne de yetiştiremem be Fehmi.
Tamam, ne zaman yetiştirirsen o zaman olur.
Ah, Fehmim, sen bu kadar zamandır nerelerdeydin ya? Hı? Sana yıllar sonra kanım bir kere daha ısındı. <laughs> Sana bey diyebilir miyim? <laughs>
Dede, bana bey değil, Napolyon bile diyebilirsin. Bana Antalya'da Napolyon derlerdi.
<laughs> Napolyon mu? Sen eskiden de böyle şakacıydın ya.
Öyle miydim?
<laughs> Evet öyleydin ya.
Eskiden her şey ne güzeldi değil mi Feyzullah?
Öyleydi ya.
Ben şimdi gidiyorum.
Yo yo, hayatta bırakmam. Bu akşam bize gideceğiz. Yemeğe davetlisin.
Yok gelmeyeyim.
Aa, bak Hacer de uğradığını duyar da yemeğe çağırmadığımı öğrenirse yani çok bozulur vallahi lazım.
Deme ya. Beni tanıyor mu?
Ee, tabii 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 ona da senden çok bahsetmiştim. Fehmi diye çok zeki bir arkadaşım var. Keşke dükkana gelse de yemeğe çağırsak demiştim. Ne yapıyorsun?
Üf, bu adam nereden çıktı şimdi Feyzullah?
Yahu nereden çıktısı mı var Hacer? Tam üç yüz tane yorgan alacak.
İki ayağımı bir pabuca soktun ama.
<laughs> Böyle de güzel duruyorsun haremimin şekerparesi.
Nasıl?
Yani iki ayağın bir pabuçta. <laughs>
Ee, bu saatten sonra hiç tavuk mu yapılır?
Yahu yapılır sultanım yapılır. Asıl kaz gelecek yerden tavuk esirgenir mi he?
Sen şincik bizim damadın arkadaşı mı?
Kimin?
Bizim damadın.
Evet evet. Biz onunla çok eski dostuz. Hani bir şarkı var ya. Es unutulmuş birer birer. Eski dostlar, eski dostlar, eski dost... Eski...
Damat yetiş.
Es,
Senin arkadaş irtifa kaybediyor.
Subhanallah.
eskilerden kimse kalmadı.
Ne oldu valide?
Eskiler diyor ya.
Unutulmuş birer birer.
Ha tamam, aman bir şey olmasın da.
Eski dostlar, eski dostlar.
Bir sürü yorgan var işin ucunda.
Yemek de geldi.
Merhaba ablam. Geç kalmadım değil mi?
Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar. Gecikmedim değil mi?
Neye gecikmedin ki kayınço? İstasyon mu burası? Kalkacak trenimiz mi var? Geç bakayım şöyle.
Yine aynı işte. <laughs> Esprili adam vallahi. <laughs> Oo, yemekler de pek güzelmiş.
Hadi buyur, buyur.
Gerçi karnım tok ama.
Sizin işiniz neydi Toktamış Bey?
Ben serbest meslekle uğraşıyorum diyebiliriz.
He, serbest, serbest. Bizim oğlan etler serbestliği yoktur meslek konusunda.
Biliriz canım, biliriz.
Sizin meslek neydi?
Ben otelciyim.
Otel mi? Antika bir iş.
Antika mı? Nereden biliyorsunuz ya? Aynı zamanda antikacıyım.
He, Feyzullah'la arkadaşlığının sebebi hikmete anlaşıldı. <laughs>
Af buyur valide, ne dedin?
Biz onunla eskide...
Ben yanlış mı görüyorum?
Neyi?
Oradaki hamam tasını.
E yani valide, bu hırdavatı bir türlü kaldıramadın gitti yani. Adam saygısızlık sayacak da vazgeçecek yorganı almaktan.
Bu hamam tası, bu müthiş bir eser.
Hakkı.
O, o orada duruyor işte. Siz nasıl fark etmezsiniz? Böyle bir şey nasıl olur da böyle kalır burada?
Aa vallahi kusura bakma Fehmi kardeş. Yani bizim valide bu gibi abuk sabuk şeylere pek meraklıdır da. Yoksa öyle ortada bırakır mıydık?
Böyle bir eseri nereye koysanız haktır. Tam tahmin ettiğim gibi.
Neyi tahmin ediyormuş bu deve dostu?
Bu paha biçilmez bir antika.
Antika mı?
Yok canım. Bu basit bir tas.
Evet ya, on dokuzuncu yüzyılın e, birinci yarısı, yok yok on sekizinci yüzyılın ikinci yarısından, yok yok on sekizinci yüzyılın her iki yarısından kalma bir bakır çalışması.
Ha.
Kim bilir hangi saraydan çıkmadır.
Ne sarayı ya? Ben onu köyden getirdim.
Köyden gelmiş olabilir ama mutlaka bir sarayın eserleri arasındadır.
O şey mi? O saraydan tabii. E, Galatasaray'dan kalma. Bir gün maçta Galatasaraylılar kafama atmıştı onu. <laughs>
Hadi oradan edepsiz. Bu benim çeyizimdi. Anam bana kendi çeyizinden vermişti. Ona da anası vermiş. Heh.
Nereden olursa olsun önemli olan çok değerli olması. Paha biçilmez.
Paha biçilmez nedir ki?
Biçilir be abicim. Sen şunu bir biç bakalım. Kaç para eder?
Mümkün değil.
Tamam tamam biz karışmıyoruz. Sen hele bir biç. Yani kaç para eder?
Biçme Fehmiciğim, sen yabancı mısın yahu?
Değeri milyarlarla ölçülmez.
Aa.
Evet ya, milyarlar, hatta belki de trilyon. Bu onu kimlerin kullandığına bağlı.
Oo. Hmm.
E, söylemesi ayıp. Biz saray erkanından geliyoruz. Yani uzun zaman Reşit Paşa'da oturduk. <laughs>
Eğer bu tası satarsanız...
Hayatta satmayık.
Satarız satarız. Siz bakmayın annemin dediğine.
Senin dediğine mi baksın canım? Aa, bu tas benim. Satmıyorum işte o hadde.
Niye ki?
Bu bana anamın hatırası. Ben onu hiçbir şeye değişmem.
Ya, trilyon diyor annem ya.
Yazıklar olsun size.
Ver şunu ver. Tamam tamam sağ ol.
Ananızın hiç mi kıymeti yok? Satmıyorum.
Neyse, benim işim var. Şimdi gideyim ama eğer satmaya karar verirseniz beni bulun.
Yahu kalsaydın kardeşim, nereye gidiyorsun? Yabancı bir yer değil ki burası.
Yok yok, ben sonra yine gelirim. Bunu elinizde tutmayın. Kiralık kasaya koyun. İsterseniz ben size bir tane kiralayayım.
Ben kiralık kasaya falan koymam.
Niye valide? Ha?
Ne olacak canım, adı üstünde kiralık. Ben kiralık kasaya güvenir miyim canım? Hele bu adamı gözüm hiç tutmadı damat.
Biz sizi buluruz.
Valide yavaş.
Biz sizi buluruz.
İyi geceler.
Hadi güle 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 güle. Güle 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 güle.
Siz istediğiniz kadar bulun. Ben tası kimseye vermiyorum. İşte o yeter.
Hadi anam. Bu gece benim misafirimsin.
Annemi nereye götürüyorsun Toktamış?
E burada kalacak hali yok ya. Annem de dünya gözüyle şöyle kral dairesinin balkonundan tepedeki yıldızları saysın değil mi?
Ne o Toktamış ha? Bugüne kadar anneni niye oralara götürmedin? Birden anne sevgin kabardı bakıyorum da ha?
Ayıp ettin eniştem ya. E ne zamandır aklımdaydı. <laughs> E kısmet bugüneymiş değil mi annem? <laughs> Şunu da yanımıza alalım. <laughs>
Ver bakayım onu bana.
Vallahi çok doğru yaptın valide. Onun en rahat kalacağı bu ev.
Bırak bakayım o tası. O tası kimseye de yedirmem ben. Kral dairesine falan da gitmiyorum. Gitmiyorum.
Anneanne, diyelim ki bu tası sattık. Karşılığında kaç tane gitar alabiliriz?
Ben öyle tasımı çalgı çengi için sattırır mıyım?
Peki anneanne satalım ve birkaç bin meşe palamudu alıp Türkiye'nin her yerini yeşil yapalım. Sonra o meşe palamutları büyüyüp ağaç olur.
Şunun dediğine bak. Palamut büyüyünce ağaç oluyormuş. Hamsi de büyüyünce apartman mı oluyor? <laughs>
Ay anneanne çok komiksin.
Ya siz de beni yaşlı gördünüz de kandırmaya çalışıyorsunuz. Kolaydı. Beni ne sırtlanlar kandıramadı.
Anneanne, bu parayla Metallica'yı bile Türkiye'ye getirtiriz ha.
Türkiye'nin başındaki belalar Türkiye'ye yeter. Senin o metalika kakalika işe yaramaz.
Yani razı olmayacak mısın anneanne şunu satmaya?
Olmayacağım. Tasımı satmayacağım. Satmayacağım.
Ay Fatoş, ne bileyim ben. Antikaymış işte. Değeri milyarlarla bile ölçülemiyormuş. Trilyon filanmış.
Ne yapıyorsun sen Hacer ha?
Annemin tasını anlatıyordum.
Yahu ananın tası öyle herkese anlatılır mı ya?
O herkes değil. Benim kardeşim bir kere.
Ya bari bir de tellal çıkarıp öyle anlatsaydın.
Yok böyle daha iyi. Hem bari kardeşimin sesini duymuş oluyorum.
Yahu saçmalama Hacer. Bu konunun duyulmaması lazım.
Tamam tamam.
Ha şöyle.
Aman ne de kıymetliymiş yahu. Kız, yani bir hamam tası trilyon ediyorsa sizin jacuzzi kim bilir kaç para ediyordur be.
Yine kumandayı ele geçirmişsin Muzaffer değil mi? Bakalım bu sefer bize nereye izlettireceksin?
Aa, lafım olur Valide Sultan. İstediğin yeri izleyelim. Toz pembe dizilerin hepsi senin emrinde, buyur.
Feyzullah, sen iyi mi?
Aa, aşk olsun yani valide.
Bizim aramızda hiç de öyle aşk olmuyor damat.
Yok be valide. Oluyor da yani sen farkında değilsin.
He, sahi ya. Şimdi anladın senin derdini. Benim hamam tasına gözün var senin ya.
Aa, aa, ne ilgisi var ki barona? Gözü olanın gözü çıksın.
Amin. Çıksın, çıksın.
Gördün mü bak Ekrem, annemin yanından ayırmadığı hamam tası da antika çıkmış. Trilyon ediyormuş.
Trilyon mu? Hmm. Amma çok sıfırlı kadın bu yahu. Şu haliyle ulusal otuz hissesi gibi efektif olarak.
Yazık, kadının beğenmediğimiz eskileriyle kim bilir kaç tane yeni kürk alınırdı.
Hiçbir şeyi kaçırmış değiliz Fatoş'cum. Önemli olan doğru zamanda doğru kağıda oynamak.
Söz konusu olan kağıt değil Ekrem, annem. Onu öyle küçük hisse sahipleri gibi kolay kolay kandıramazsın.
Her şeyin bir yolu yordamı var efektif olarak. Validenin gönlüne hitap etmeliyiz. Bak şurada gönlüne hitap etmekle ilgili bir kitap vardı.
Hem ben onun öyle kitapta yazanlarla filan kandırılmasına müsaade etmem.
Kandıracak olan kim hayatım? Endeks tavan yapsın ki herkes mutlu olsun.
Çek elini üstünden!
Neyin üstünden annem ya?
Sen biliyorsun neyin üstünden olduğunu hırhız oğlum. Seni doğuracağıma taş doğuraydım.
Niye öyle diyorsun annem ya?
Babanın hatıra bıraktığı şeyleri bile parası için satmaya kalkıyor.
Yok be annem ya. Ben ona bir zarar gelmesin diye muhafaza etmek istedim. Dost var, düşman var annem ya.
Ee, dostumu biliyorum da düşmandan da ben kendi kendimi koruyorum gördüğün gibi.
Yeah, yeah, yeah.
Hadi yallah! Yallah şincik. Heh. Ah benim çileli başım. Bu oğlanın halı ne olacak ki? Ya.
Hey be, benim güzel karımı doğuran güzel anneciğim. Bir şey duydum ki Tekirdağ rakı fabrikası benim olmuş gibi sevindim.
Ne duydun içeride ver damat?
Duyduğuma göre senin şu en sevdiğin hamam tası antika çıkmış.
Aa, çıkmış çıkmış da senin ne hal haberin oldu?
Hacer ablacığım Gülşen aramış da o da beni haberdar etti icabında.
E yani Hacer, bir de tellal çıkaraydın.
Yok be anne, Feyzullah da onu söyledi ama bu devirde tellalı nereden bulayım ki?
Hacer Hanım ne antikasıymış o, bize de anlat.
Aa, dur kız, geldim geldim.
Aha işte. Antika istiyorsanız bunları götürün. Benim tasımdan ne istiyorsunuz?
Olur mu anneciğim? Biz tasta küfede değiliz. Sen mutlu ol yeter. Bu can senin ayaklarının altına yolluk olsun icabında.
Oğlum, sen beni Gülşen'le neyim karıştırıyorsun herhal? Sen o şiirlerinle, Fransızca, Frenkçe laflarınla Gülşen'i kandır. Beni kandıramam. Hadi yallah.
E, tamam tamam anneciğim.
Defol.
Tamam gidiyoruz.
Ya. Aa.
Ah!
Ay anne, nasılsın, iyi misin? He?
Ay, kurban olduğumun Allah'ı. Öleydim bu kadar kişi gelmezdi cenazeme.
Aa, o nasıl söz anne, Allah gecinden versin.
Bence de efektif olarak. Siz olmasanız çoktan atmıştık.
Hı?
Çöpçüler zengin olurdu vallahi.
Sen ne diyorsun Ekrem ya? Am.
Yeter! Attıracaksınız tepemin tasını. Ne tasmış bu?
Bu gece bizdesin anne. Borsa endeksi yedi bin altına düşse bile bırakmam seni.
Ay, hadi oradan kara borsacı. Sizin bir sürü fantrifon aletleriniz var. Belki onları falan bozarın.
Aman anne, boz tabii. Hepsi sana kurban olsun. Onları bozmazsan yenisini nasıl alacağız ha?
Daha önce öyle demiyordu. Yok neydi o mikrop dalga fırına bilmem neyimi sokarmışım da bozarmışım da falan.
Ah yanlış anlamışsın anne. Biz onları senin iyiliğin için söylüyorduk. Çarpılırdım filan. Hı?
Hmm.
Evet kayınvalideciğim.
Yok ya. He?
Hatta size iki ara bir derede yatırım portföyü bile aldım.
Ne? Ne ne? Porto moyto. Git.
Yatırım portföyü, yatırım portföyü.
Hadi hadi git. Git sen şimdi başlayacaksın şimdi. Git git.
Ay çantam, mantom. Ay.
Bu sandık var ya bu sandık.
Ne olmuş abi sandığa?
Bu sandık antika.
Antika mı? Hadi abi ya.
Kim bilir kaç milyar eder bu.
Ver abi o zaman, sandık senin olsun.
Vereyim mi?
Ver abi.
Tüh, üzerimde hiç milyar kalmamış.
Sen de bizimle kafa geçiyorsun be abi.
Sen inanma.
Deli midir nedir ya? Aa, parayı da vermedi. Abi abi. Abi gel buraya ya. Ya parayı versene. Manyak mıdır nedir bu adam ya? Hayret bir şey ya. Allah Allah. Bütün manyaklar da bizi buluyor ya.
Ne yapıyorsun Toktamış? Şincik'te paparazziye mi başladın?
Olur mu annem ya? Şöyle hatıra iki fotoğrafımız olmasın mı yani? <laughs>
Hadi oradan eniştesi hecin devesi. Kim bilir kime pazarlamaya gidiyorsun? Hiç heveslenme. O tası hiçbirinize yar etmeyecek.
Ya annem ya. Annem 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 bir dakika. Bir dakika. Tamam. Şimdi sıra tasın aynısını bulmaya geldi. Sonunda Toktamış da volenin kralını vuracak demektir. <laughs>
Senin gibi.
Iıı, ceketi de verdik ulan tası almak için. Ulan şuncacık tas elli milyon eder mi? Neyse işte aynısı. Ulan elli milyon nedir ki? Zengin olmak için sadece önünde uzatmalar kaldı.
Aman yorgancı, canım yorgancı. İstemihan, kapıya bak.
Hadi be valide, sat şunu ya.
Dur, konuşma. Bak karışıyor yünler.
Ne haber yeğenlerin yeğeni? Selam ey halkım.
Yahu.
Annem, ne haber?
Hadi be valide.
Ya, ya.
Valide hadi be.
Ulan Tako, tahmin ettiğinden daha kolay olacak bu iş. Ee, ne haber? <laughs>
Açtım.
Ay anne, seni merak ettik vallahi.
Niye merak ettiniz ki?
Ne haber enişte?
Sen gittiğinde ben komada mıydım?
Öyle deme valide. İnsan arkasında böyle bir şey bırakınca ister istemez merak ediyor.
Şey dediğin annem değil mi Ekrem? Ee, yani annemi merak ettik. <laughs>
Tabii canım, ben de onu demek istemiştim.
Ha, bir sen eksik.
Annem burada mı annem?
Buradayım oğlum, buradayım.
Anneciğim benim.
Aman da ne çok arttı ananıza sevginiz. Hiç anlayamadım. Nedendir bu sevgi?
Nedeni basit annem. Ne demiş şair?
Ne demiş?
Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Seni kadar kimse sevmiyor annem. Bak Gülşen'in de selamı var. Mesaiye kaldığı için gelemedi.
Niye gelecekmiş? Kabul günü mü var? Kabul günü yok dedik.
Merhaba efendim. Nihayet ben de geldim.
Bunu kim çağırdı kız? Yoksa bana oyun yapıp da tasımı elimden almaya mı çalışıyorsun ha?
Seni kim çağırdı Fehmiciğim?
Seni kim çağırdı lan?
E kimse çağırmadı beni fakat Toktamış Bey beni bulup da tamamdır tası satıyoruz deyince dayanamayıp heyecanlanıp ben geldim.
Sana gelme dedik hıyar.
Toplamış.
Toklamış.
Efendim?
Heh, tas da burada.
O değil.
Antikam benim. Aa, bu da antika. Aa, antika.
O iş değil.
Ne antikası lan? O benim tasvirim. Bırak şunu. Bırak.
Allah Allah.
Bu da antika. Bak bu da antika.
Buraya girdi değil mi?
Durun ya. Gitarımın sapı aşkına siz de kimsiniz be?
Aa, işte antika.
Pardon, sizi de rahatsız ettik ama bir hastamızı arıyorduk.
Bu da antika.
Antika Fehmi.
Aa, bak antika.
Hah, işte burada. Kusura bakmayın, sizi de rahatsız etmiştir ama...
Eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar.
Durun ya, adam tası alsın ondan sonra götürün.
Aa, antikam,
Al şunu be.
Tasmas mı?
antikam.
Tasmas alamaz o efendim.
Niye?
Benim, benim antikam.
Hastanemizin en ilginç vakasıyla tanışmışsınız.
Eski dostlar, eski
Ne?
O uslanmaz bir hastamızdır.
dostlar, eski dostlar, eski dostlar.
Kim bilir kaçıncı keredir hastanemizden kaçıyor.
O benim. O antika.
Ve hep birilerini ben antikacıyım diye kandırıyor.
O hepsi benim.
Ne? Ne yani bu antika değil mi şimdi?
Hepsi benim bunların.
Yok efendim.
Antika bu.
Ver şunu be.
En azından Fehmi söylediği için değil.
Eski dostlar.
Yürü be. Yürü
Yürü.
Damat, senin arkadaşını götürüyorlar.
gitti.
Oğlum, bir kişilik daha yer var mı? Bizim Feyzullah'ı götüreydin ya. <laughs>